Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine bir peyzaj mimarlığı videosuyla karşınızdayım bugün. Arkadaşlar bugün bu videoyu açma sebebim öncelikle perspektif. Perspektif çizimi, perspektif çizimlerinde nasıl daha iyi olabiliriz, nasıl güzel çizimler yapabiliriz adına konuşmak istiyorum. Perspektif hocalarınız bilmiyorum. Birinci sınıflar şu anda perspektif almıyor çoğunluk olarak. İkinci sınıflar ve üçüncü sınıflar alıyor. İkinci sınıflarda zorunlu bir ders diye biliyorum ben perspektifi. Arkadaşlar perspektifte ben çok çok iyi değilim. O yüzden uzun bir süre perspektif videosu çekmek istemedim. Çünkü ben de hani sizin karşınızda oturup da güzel bir şekilde perspektif çizebileceğime çok inanmadım. Çünkü böyle defalarca bakmam gerekiyor. Öncelikle kendim anlamam gerekiyor nasıl çizeceğime dair. Çünkü perspektif biraz da görebilmek demek. Hani siz bir şey gördüğünüzde onu nasıl çizebileceğinizi anlamanız gerekiyor. Bazı insanlar bu konuda gerçekten yetenekli. Hani gördükleri andan ben bunu çizerim diyebiliyorlar. Ama ben o insanlardan değilim maalesef ki. Ben öyle işte bunu gördüm ben bunu çizebilirim gibi bir düşünceye giremiyorum. Çünkü ben bilmiyorum. Ya bunun için kendimi gerçekten geliştirmem, biraz ilerletmem gerekiyor perspektif çizebilmek için. İlla ki çok güzel perspektif çizenleriniz vardır. Güzel çizemeyenleriniz de vardır benim gibi. O yüzden yeni yeni başlamak istiyorum perspektif çizimlerine. İşte mesela şimdiye kadar aldığım ödevlerin ilk versiyonlarından, işte ilk ödevimden başlayarak sizinle birlikte tekrardan çizmek istiyorum. Bununla ilgili videolar atacağım. İlk ödevden başlayarak tek tek çizeceğim. Akdeniz Üniversitesi'nin ikinci sınıf perspektifine dair videolar çekeceğim arkadaşlar. Başka perspektifler yok maalesef ki elimde. Ama eğer sizin de perspektif ödevleriniz varsa, yapamadıysanız, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız onları da benimle paylaşırsanız eğer Instagram üzerinden olabilir. Bu arada Instagram hakkında şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar yeni bir Instagram hesabı açtım. Onun üzerinden bana ulaşmanızı söylemiştim. Hatta açıklama linkinde artık yalnızca yeni Instagram linkim var ama yeni Instagram linkimi açamıyorum şu anda. O yüzden eski Instagram linkimden de ulaşabilirsiniz bana. Oradan da mesaj atabilirsiniz. Dönüş yaparım size. Hatta eski Instagram'ımdan dönüş yapsanız daha faydalı olur benim için de sizin için de. Zaten bundan sonra açıklamalar kısmına eski linkimi de ekleyeceğim. Oradan bana dönüş sağlayabilirsiniz. Sizin de perspektif ödevleriniz varsa, çizemedikleriniz, nasıl çizeceğinizi bilmedikleriniz varsa onları da benimle paylaşabilirsiniz. Ben eğer çizebiliyorsam yani ya da yardımcı olabileceksem sizin için yardımcı olurum size de. Birlikte çizmiş oluruz. Hem ben ilk ödevden itibaren çizersem zaten 12 ya da 15 tane ödev var. Bunların hepsini sizinle birlikte çizebilirsek Hem siz öğrenmiş olacaksınız, hem ben öğrenmiş olacağım. Hem zaten bir öğrenci gözüyle görebildiğiniz için bence bir hocanın size bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapacağım demesindense arkadaşlar ben bunu bu şekilde düşündüm, bu şekilde çizdim dersem belki siz de benimle aynı fikirde olursunuz ve sizin için daha yararlı olur diye düşünüyorum. Hem benim de çizemediğim, yanlış yaptığım bazı noktalar illaki oluyor. Onları da sizinle birlikte görmüş oluruz. İşte nasıl daha iyi çizebileceğimize dair farklı fikirler de edinmiş oluruz bu sayede. Diyorum ki böyle yapalım. Ben ödevlerden birinci ödevden başlayayım. Hep birlikte çizelim. Hem size göstermiş olayım hem kendim çizmiş olayım. Bence çok güzel olur. Dediğim gibi siz de ödevlerinizi lütfen bana atın ki eğer benzer ödevler varsa onları öne çekeyim. Hep birlikte onları çizelim. Hani sizin için faydalı olsun. Sizin eğer ödevleriniz varsa nasıl çizeceğinizi bilmiyorsanız bu sayede belki daha rahat öğrenmiş olursunuz. Daha güzel çizersiniz diye düşünüyorum. Hiç perspektif bilmiyorsanız <laughs> yine benim Ahmet Hocacığım, bizim perspektif hocamız Ahmet Hoca vasıtasıyla aldım bu kitabı. Yani o aslında gayet güzel bir eğitmen, gayet güzel öğretiyordu bize. Ama yine de ben bu kitabı almak isterim. Çünkü elinizin altında bir kitap olursa, yani açıp bakabileceğiniz, bunu nasıl çizmişler ki, bunu nasıl çizmişler diye açıp bir anda bakabileceğiniz bir kitap olursa sizin için daha faydalı oluyor. Sürekli dönüp dönüp hocaya soramıyorsunuz çünkü. Maalesef uzaktan eğitim dönemindeyiz. Eğer dersi kaçırırsanız hiç soramıyorsunuz. <laughs> Yani sorsanız da bir hafta sonra belki cevap veriyor size. O yüzden en mantıklısı elinizde bir kaynağınız olması. Bunu daha önce gösterdim size, hatırlamıyorum. Hemen söyleyeyim. Esen Onat'ın arkadaşlar Perspektif ve Perspektifte Gölge Çizimi adlı bir kitabı. Arkadaşlar ince bir kitap ama güzel bir kitap. Bayağı faydalı, içeriği çok çok güzel bir içeriğe sahip bir kitaptan bahsediyorum. Tek kaçmalı, çok kaçmalı perspektif var. İşte tek, iki. Tek kaçmalı, iki kaçmalı ve üç kaçmalı. Üç noktalı perspektif var. Perspektif çiziminin genel metodu hakkında bir şeyler anlatmış. Perspektifin farklı çizim şekillerini ve kolaylaştırıcı işlemlerini de anlatmış. Bayağı güzel bir kitap arkadaşlar. Ben çok sevdim. Bayağı da faydalı oldu benim için. İnşallah görüyorsunuzdur. Mesela tek kaçmalı. Yalnızca görüş açımızdaki bu şey muhabbeti var ya, işte resim düzlemi, gözümüzün görebildiği çizgi. Bunu illaki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Lisede aldığınız resim derslerinde. Ben lisede 4 sene kadar resim dersi de aldım. Resim dersi zorunlu değil bildiğim kadarıyla lisede. Ama ben aldım. Buna rağmen çok faydalı olmamıştı benim için. Ama yine perspektife dair bazı terimler daha önceki gördüğüm derslerde de geçerliydi. Hani daha önce de bu terimleri duymuştum. Bu açıdan benim için rahat olmuştu. Resim derslerinde öğrendiğim şeyler faydalı olmuştu benim için.
Bunun haricinde arkadaşlar eğer perspektif öğrenirseniz, perspektif yapabilirseniz kesit almakta da zorlanmıyorsunuz. Çünkü zaten siz olayın bütününü ve nasıl çizim yapabileceğinizi anlamış oluyorsunuz. Artık gözünüz alışıyor. Bir cismi, bir nesneyi gördüğünüzde o nesnenin perspektifini nasıl çizebileceğinizi kafanızda az da olsa bir canlandırabiliyorsunuz artık. Ama ilk haliyle, yani perspektife ilk başladığınızda maalesef ki bu düşünce kafanızda oluşmuyor. Hani nasıl çizeceğinizi bilmiyorsunuz. O yüzden hem videolar sizin için faydalı olacaktır, hem de bu kitabı eğer temin ederseniz bu kitap da sizin için faydalı olacaktır. Kesinlikle demiyorum hani alın, aldırın işte çok muhteşem bir kitap falan demiyorum. Ama eğer perspektif öğrenmek istiyorsanız bu kitabı temin edebilirsiniz. Gerçekten faydalı bir kitap bence. Mesela amfi çizimi. Arkadaşlar amfi çizimi o kadar zor ki. O kadar defalarca denedim. Milyonlarca kez denemiş olabilirim ama çizemedim. Amfi hala da uğraşıyorum çizebilmek adına. Umarım videolar yetişene kadar ben öğrenmiş olurum amfi çizmeyi. Mesela amfi çizmek benim için çok zor gelmişti. Ama buradan bakınca biraz daha kolay gelmeye başladı gözüme. O yüzden arkadaşlar, bir kitabınız olsun. Benim elimde sadece perspektif kaynağı olarak bu olduğu için bunu gösterebiliyorum. Ama farklı kaynaklar varsa belki hocalarınız sizin temin etmenizi istedikleri farklı kitaplar vardır. Belki bir PDF dosyası vardır falan. Bunları da bizimle paylaşırsanız hem biz faydalanalım hem siz faydalanın. Öyle güzel olur. Hep birlikte perspektif çalışmış oluruz. Umarım bu perspektif de AutoCAD gibi olmaz. Yani belirli bir yerden sonra artık herkes salmaz diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Hem benim için hem sizin için güzel güzel perspektif çalışalım istiyorum. Dediğim gibi bundan sonraki videom arkadaşlar perspektif ilk çizimi olarak gelecek. Perspektif işte nedir? Okula başladığımız Eylül-Ekim ayı gibi mi? Evet. O zamandan itibaren yaptığım ilk perspektif çizimiyle başlayacağım çekimlere. Bu şekilde çektiğim videoları sizinle paylaşacağım. Siz eğer beğenirseniz, eğer hoşunuza giderse, sizin için eğitici olursa o zaman videolarıma devam etmeyi düşünüyorum. Öyle. Umarım kesitler de sizin için faydalı olmuştur. 3 tane kesit videosu atmıştım. Onların altına da eğer faydalı olduysa faydalı olduğuna dair yorumlar atarsanız veya hangi konularda eksik olduğunuzu yazarsanız o konularda da videolar çekmek isterim. Öyle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım arkadaşlar hepiniz çok sağlıklısınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.